Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte kuantum fiziğinin büyüleyici dünyasına dalacağız. Atomların ötesinde neler olduğunu hiç merak ettiniz mi? Günlük hayatımızda gördüğümüz, dokunduğumuz her şey atomlardan oluşuyor. Ama bu atomların içinde öyle ilginç şeyler oluyor ki, Newton'un klasik fizik kuralları bile bu mikroskobik dünyayı açıklamakta yetersiz kalıyor. Düşünsenize, bir elektron aynı anda iki farklı yerde bulunabiliyor. Buna süperpozisyon diyoruz. Kulağa imkansız gibi geliyor, değil mi? Ama kuantum dünyasında bu tür imkansızlıklar günlük rutinin bir parçası. Kuantum dolanıklık ise belki de en şaşırtıcı fenomenlerden biri. İki parçacık aralarında kilometrelerce mesafe olsa bile birbirleriyle anlık olarak etkileşime geçebiliyor. Einstein buna ürkütücü uzak etki demişti. Sanki görünmez bir bağla birbirlerine bağlılar. Heisenberg'in belirsizlik ilkesi de kuantum mekaniğinin temel taşlarından. Bir parçacığın hem konumunu hem de momentumunu aynı anda kesin olarak ölçemiyoruz. Ne kadar uğraşırsak uğraşalım, doğa bize bu bilgiyi vermek istemiyor. Peki bu bilgiler günlük hayatımızı nasıl etkiliyor? Örneğin, modern bilgisayarlarımızdaki transistörler kuantum tünelleme sayesinde çalışıyor. Akıllı telefonlarımız, GPS sistemlerimiz, hatta MRI cihazları hepsi kuantum fiziğinin prensiplerini kullanıyor. Gelecekte kuantum bilgisayarları hayatımızı daha da değiştirecek. Klasik bilgisayarların milyonlarca yılda çözemeyeceği problemleri saniyeler içinde çözebilecekler. İlaç geliştirmeden iklim değişikliği modellemelerine kadar pek çok alanda devrim yaratacaklar. Kuantum kriptografi ise verilerimizi hacklenemez hale getirecek. Çünkü kuantum dünyasında bir bilgiyi gözlemlemek bile o bilgiyi değiştiriyor. Bu sayede herhangi bir hack girişimi anında fark edilebilecek. Belki de en heyecan verici gelişmelerden biri kuantum teleportasyon. Bilim insanları şimdiden fotonları ışınlamayı başardılar. Gelecekte belki de Star Trek'teki gibi maddeyi bir yerden başka bir yere ışınlayabileceğiz. Kuantum alanındaki her yeni keşif, evrenin sandığımızdan çok daha tuhaf ve büyüleyici olduğunu gösteriyor. Mikroskobik dünyada geçerli olan kurallar, makroskobik dünyada gördüklerimizden çok farklı. Schrödinger'in kedisi deneyini düşünün. Bir kedi aynı anda hem ölü hem de canlı olabilir mi? Kuantum mekaniğine göre gözlem yapana kadar her iki durumda gerçek. Bu paradoks kuantum dünyasının ne kadar sıra dışı olduğunu gösteriyor. Çift yarık deneyi de kuantum fiziğinin en temel deneylerinden. Tek bir elektron bile aynı anda iki yarıktan geçebiliyor. Bu parçacıkların aslında dalga gibi davranabildiğini gösteriyor. Klasik fizikle açıklanamayan bu davranış kuantum mekaniğinin temelini oluşturuyor. Kuantum alan teorisi ise boşluğun aslında hiç de boş olmadığını söylüyor. Uzayın her noktasında sürekli olarak sanal parçacıklar oluşup yok oluyor.
Hawking radyasyonu da bu prensibe dayanıyor. Tüm bu bilgiler bize gösteriyor ki evren sandığımızdan çok daha karmaşık ve ilginç. Her yeni keşif yeni sorular doğuruyor ve bilim insanları bu soruların peşinden koşmaya devam ediyor. Kuantum fiziği belki karmaşık görünebilir ama unutmayın, bir zamanlar elektrik de insanlara büyü gibi geliyordu. Bugün ise hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Belki de yakın gelecekte kuantum teknolojileri de günlük hayatımızın sıradan bir parçası olacak. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve merak etmeye devam edin. Çünkü bilim merak eden zihinlerle ilerliyor.